Sevgili dostlar, bugün Decathlon'a gittim. Kamp malzemeleri için en temel ne alınır diye sorduğumda Selçuk diye bir arkadaş vardı. Sağ olsun yardımcı oldu. Başlangıç için ben de daha yeni işte motorla kamp yapacağız. Ne alınır ne alınmaz diye tavsiyede bulundu Selçuk kardeşim. Bana şimdi en temel 3 tane kural vardır. Çadır, mat, bir de tüp işte. Bu mat diye geçiyor. Decathlon'dan aldım. Ebatları 50'ye 180 santim. İşte burada tüm özellikleri okuyabilirsiniz. Hani başlangıç için böyle bir şey alırsanız tavsiye edilir. İlerleyen kısımlarda daha iyi matlar da alabilirsiniz ama şu an yeni başlangıç için bu tavsiye ediliyor. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu açacağım ben. Bakalım ne kadar uzunmuş. Şimdi şöyle koyuyorsunuz çadırın içine. Uzunluğu bayağı bir uzunmuş yalnız. Evet arkadaşlar. Bayağı bir uzunmuş yani. Çok ince. Konfor açısından tartışılır. Hani gittiğiniz yere bağlı. Zemin biraz daha yumuşak olması lazım. Matımız böyle yani. Bu konuda çok söyleyecek bir şey yok aslında.